Another day passed and I can't find a way out.
Şunu bir çekek. Yok la, ucunda takılı. Açığa gitti. Bak. Ta ileri gitmiş. Ya büyük. Ha, su üstü yapmış. Şamandıranı çek. Çabuk. Sen çekene kadar ben balığı getirdim.
Kına çektirdim amına koyayım.
Evet, güzel runladı. Run complication. Yeah. Come on. Ama küçük bu da.
Aman baby.
Run away, run away, run away. Run, run, run. Gel bakalım buraya. Runlamacı. Runlamacı. Evet. Çok güzel bir sarı sazan. Ana yavru lan bu. Bu ne la? Ama rigi de ne yemiş la? Üst dudaktan geçirmiş. Şuna bak şuna. Renat Karp'ın küçük silikon mısırı mükemmel iş yapıyor arkadaşlar. Şiddetle tavsiye ederim. Bir tane iki tane takın. Efsane balıklar alırsınız. Böyle küçükleri tabi balıktan saymayın ama büyük de vuruyor. 90 santimlik tutmuşluğumuz var yani. Evet, inşallah burada da büyük vurur, bekliyoruz ama pek büyük vurduğu yok. Mehmet Akyol bana kızacak niye salıyorsun diye ama et yok. Et yok, küçük.
Ya salma ya.
Küçük küçük. Gürcü hamsisi. Gürcü sazanı bu. Zayıf zayıf. Hemen salma diyor ya. Niye salmayacakmışım? Ne yapacaksın? Yiyeceksin mi?
Yiyeceğim tabii.
Sen var ya.
Bir senedir balık yemiyorum.
Ben sana başka bir şey yedireceğim.
Ne yedireceğim?
Kavurmalı yumurta.
O olur bak.
Olur mu? Patatesli yumurta, kavurmalı yumurta, pastırmalı yumurta.
O olur.
Soğanlı, domatesli menemen.
O da olur.
Tamam. Biraz sonra yemeğe başlayalım o zaman. Solda bir tane var.
Görüyorum. Dolanıyor orada. Sola gidiyor.
Bak bak hemen sağında bak. Göremiyorum. Sağa bak sağa.
Solunda da var. Sağımı göremiyorum ben. Parlıyor. Dur benim şamandıranın altına gitti. Tüh yemedi, sola doğru gitti. Şunu sar.
O nereden çıktı lan?
La sana diyorum akşamüstü balık oluyor. Vuruyor burada diyorum. Konuşuyorsun da yok balık yok gitti. Bak büyük. Gördün mü? Gördün mü nasıl asıldığını?
Hı.
Bak nasıl kuyruk sallıyor. 2-3 kilo var bu.
Çek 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 çek. Orada kaya var, kayaya taktırma.
Ya yok 90 olacak bu 45 kilo çekerleyip. Ah sığıya geldi zaten. Küçük mü lan yoksa?
Çok da büyük değil ha.
Ama nasıl asılıyor? Beni yerimden çekti. Sandalyeden. Bir baktım yan yan gidiyor aman bir çaktım buna. Gel lan buraya dedim. Lan ne kadar güçlü buranın sazanları.
Aman 10-15 kilo sazan olsa nasıl çekeceğiz?
Bu takımla çekersin. Başka takımla çekemezsin.
Çekilir mi?
Sana kamışı nasıl asılıyor çekiyor. Al ön torbada. Dur dur şu tarafa gel.
O kadar büyük değil.
Ya aman ay gördün nasıl asıldığını. Bura yayla.
Tam bu.
Çok pis geçirmişim ama iğneyi.
Çek çek çek, orta çek, orta çek.
Gördün mü? Yüz yuvarlak balık. Evet. Arkadaşlar yemli takımla aldım. Ama çok sert balığı var. Gerçekten çok savaşçı balıklar. 10 numara. Çok güzel bir sazan. Evet, burada dursun bu. Evet arkadaşlar. Bir balık daha vurdu. Evet. 1-2 kiloluk bir sazana benziyor. Güzel bir sazan. Sanırım 2 kilo civarı. Ben gelene kadar yorulmuş. İyi run yaptı. Yakından aldım arkadaşlar. 5-6 metre önüme atmıştım. Evet, çok güzel. Bugün hem alabalığa çalışıyoruz hem sazana da birkaç olta attık. Çok güzel bir balık. Silikon ESP'ye geldi. Renat Karp'ın ESP'si. Yorulmadı ya. He, şuraya attım hemen. Sana diyoruz yakından vuruyor diye. Şuraya bıraktım. Hayvan kenara geliyor yemlenmeye.
Come on baby. Kütük gibi la, çıkmıyor dipten. Kepçeyi hazırlasaydın ya sen ya. Ağzını yırtarsa. Gerçi yoruldu gibi. Yok, yorulsun diye bekliyorum ben ya. Gümüşlere bak, etrafı gümüş dolu. Bak buraya ana sürüyle gümüş takip ediyorlar onu. Ekmek falan mı zannediyorlar acaba? He? Şuraya doğru gitmiş ama. Ranlamış. Yeter lan, gel. Çekeceğim seni. Gel bakalım. Come on baby. Çok güzel yemiş ama yine. Kambur sazan. Oo, iğne var ya bir oturmuş. Ayakkabım gene ıslandı. Tabak gibi, altın gibi. Evet arkadaşlar. Renat Karp'ın silikon mısırı. Bir tanesi kırmızı benekli silikon mısır. Diğeri ESP tipi silikon mısır. Havaya kalkan pop-up gibi. Evet, çok güzel bir kambur sazan. Evet, makinamı da hemen söyleyeyim. Dam Quick 7000. Met Quick 7000. Evet, bir de fotoğraf alalım bakalım. Evet arkadaşlar, rig takıma güzel bir kambur sazan vurdu. Şöyle göstereyim. Üstüne gölge gelmeden. Ayakta da duramıyorum. Kayalık bir yer burası. Şöyle 1-1,5 kiloluk bir sazan. Renat Karp. Silikon mısır. Ve ESP tipi mısıra vurdu. Güzel bir kombin.
Gel altından geçir. Altından geçir. Altından geçir. Şunun altından geçir. Hayır. Böyle böyle. Bu taraftan. Öyle değil. Şöyle. Heh.
Tamam bırak.
Ya altından geçirsene sen, kaldırıp durma. Alt şuradan geçireceksin. Geç oraya. Ben vereceğim sana. Sen dinlemiyorsun ki. Şimdi al. Tamam. Tamam. Çok da hızlı asılma.
Aşağıya inse.
Geldi geldi balık şurada.
İzle, izle, izle. İzle gitti o tarafa doğru gitti balık.
Sağa doğru gitti de göremiyorum ben nerede. Geldi sazın önünde.
Bak alıyor şimdi, bak şimdi.
Zor alır saz çok.
Öyle mi?
Ya burada bu sazlar başımıza bela.
Şu misina şuradan kurtarayım ortadan.
Bak şimdi bak. Bir daha. Alamıyor işte, şey var. Balık geziyor ya şu anda. Aha, çekiyor.
Nerede?
Bak şimdi şurada bir sürü küçük balık var, görüyor musun şurayı? Bir sürü küçük balık şurayı. Bak alamıyor balığı şu anda.
Lan taburaya mı gelmiş? Büyük mü? Saza taktım yine. Oltaya taktım.
Hadi gel de borsa aramam şimdi.
Akşam Burhan abi.
Ya.
Buraya bir operasyon yapak.
Bak. Misine orada ama balık yok onda ya. Balık yok onda balık.
Bence temin balık bir çırpındı şurada. Nilüferlerin altında mı çırpındı temin?
Abi mısırlar orada, balık yok onda.
O zaman kaçtı. Tam buraya girince kaçtı demek ki.
Mısırlar gözüküyor bak orada.
Üçü de görünüyor mu?
İleri girdi.
Ha? Yok balık çıktı da.
Buna takıyor.
Taksın ya, o sorun değil mi?
Allah. Şey getirsene şimdi kamışlar alak şuradan ya. Hayırlı.
Evet, üçü de görünüyor.
Evet.
Üç boncuğun da görünüyor. Balık gitmiş.
Balık
Buna vurmuş olmasın? Ona vurmuş olmasın? Bak bakayım oraya.
Yok yok, ona vurmadı. Seninkine vurdu. Seninki, benimki onun üstünde herhalde. Dur dur, benimki onun üstünde galiba. Benimki onun üstünde herhalde.
Yok mı bu? Ağır mı? Yok boş boş. O zaman o mu? Ha dur şimdi ağırlaştı. İyi mi acaba?
Vuruyor. Var balık.
Var var.
Yok, bunu da yakaladı o. Dur. Sen şunu tutsana, çek çek de bizi. Çekimde zaten şu an. Çift çekelim. Ne var ne yok. Takmasın.
Çekim işi benim işim.
Muhtemelen benimki seninkinin üstünde herhalde.
Ne oldu? Ha gelene bak hele.
Abi o kadar gürültü bunun için mi?
Vallahi hadi falan lan.
Kadife lan o. Oo lezzetlidir. Kadife güzel oluyor bak. Kiloluk da oluyor.
Kamera kapandı.
O şey dinlenmeye giriyor.
O çekiyordu fark etme.
Çekme şurada. Bak senin gördün mü? Çok iğnelinin zararı işte. Çok iğneli geliyor yakalıyor.
Tamam indir şunu kurtarıp ondan sonra halim varsa.
Çekiyor çekiyor. Sen tut öyle.
Çekiyor mu ha?
O ekran şeye geçiyor. Tasarruf moduna geçiyor.
Hemen uçsun.
Çek kadifeyi çek yakından yer.
Şu kıyameti bu mu kopartmış şimdi?
Çekimde şu anda. Hamur da duruyor lan bunun. Ya da otları mı taktı acaba ha?
Al Sabri abi.
Otları takmış.
Bu ne olacak lan?
At at divara at. O kadife çok lezzetli balık. Ben geçen böyle 4-5 tane götürdüm bizim şefe.
Birini düşürdü.
Manyak lezzetliydi diyor. O kadifeden gene getir diyor.
Eken 4K. Adem bak bakayım kaç paraymış şu.
Buyurun.
Alacağım ben de ya avda.
Ya bu güzel çekiyor.
Şey sırtı da GoPro.
Ama GoPro daha iyi tabii.
Tabii.
Bu arada bazen kendi kendine kapanıyor, duruyor. Bazen kamışını indirsene. Kaydı çek, kaydı bazen kaydetmiyor.
Arkadaşlar sıkıntılar yapabiliyor.
Ördeğe vuruyorum amına koyayım.
Geçen hafta Sabri abi vurdu bir tane ördek, çıkmadı bir daha amına koyayım bir şeyden. Tam kafasına vurdu. Ördeğin. Ördek bir daha gözükmedi ha.
Gidiş o gidiş.
AliExpress'te.
Express dediğim ben Renkleri farklı.
Nasılsın? İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bu da Haydar gibi lan. Şey Haydar gibi diyor.
Erdem lan.
Erdem mi?
Erdem de öyle yapıyor bazen.
Siyah var da.
Balık alıyoruz küçük küçük, 750 gram, 500 gram, 1 kilo. Büyük vuruyor, koparıyor, gidiyor. He.
Lideri.
Sağa doğru gidiyor, sazlara giriyor. Ağzımız açık bakıyoruz. İşte iri mi, ne kadar iri bilemiyorum yani. Bak benim şamandıraya da balık vurmuş herhalde. Lan! Oraya kuş geldi. Ya bu dalgıç kuşları balıkları kaçırıyor.
Bu bayağı
Orhan abi.